Merhaba dostlar. Antalya'dan hepinize selamlar. Bugün güzel bir sabaha daha uyandık. Sizleri Dastaratacağı Dağı'na götüreceğim bugün. Dastaratacağı Dağı bin beş yüz altmış metre yükseklikte. Ancak bisikletle Dastaratacağı mevkiine kadar gidilemiyor. O yüzden yürüyüş grubu arkadaşlarımız var. Onlarla beraber bir tur planladık. Araçlarımızı Hisar Çandır üstünde bulunan Elmayanı yaylasına bırakacağız. Oradan e, Dastaratacağı Dağı'na yürüyüş yapacağız. Yaklaşık dört kilometre gidiş, dört kilometre geliş. sekiz kilometre zorlu bir arazi parkuru var. E, oradan yolumuzu bulmaya çalışacağız. Dediğim gibi bin beş yüz altmış metreye çıkacağız. E, bir uçurum kenarında Antalya'yı seyredeceğiz. E, tabii oranın da bir hikayesi var. Hikaye odur ki e, zamanında e, çobanlar için kız çocukları e, sermaye olarak görülüyormuş. E, evlenmelerini istemiyorlarmış. Bundan dolayı evlilik çağına gelen kızlar bu e, dağın başına gidip başlarındaki örtüyü, yazmayı uçurumdan aşağı atarlarmış. Hem babalarına gözdağı vermek için hem evlenmek istediklerini e, belirtmek için. Bu arada e, dastar eski dilde e, başörtüsü demekmiş. O günden sonra e, bu bölgeye Dastaratacağı Dağı olarak anılmaya başlamış. E, biz de merak ediyoruz. Daha önce hiç gitmedim. Dediğim gibi bisikletle e, son dört kilometresi gidilemeyecek bir tur. O yüzden e, araçlarımızla gideceğiz. Size yerini göstereyim. E, evimden orası görünüyor, çok uzakta ama şöyle göstereyim. Gideceğimiz yer karşıda şu dağın zirvesi. bin beş yüz altmış metre. Ee, buradan oraya çekiyorum. Birazdan da oradan burayı çekeriz. Şöyle bir Antalya'yı göstereyim size. Bugün çok güzel bir gün var. Bu arada e, oradan dönerken şakayık bitkisi var. Antalya, Denizli ve Burdur tarafında endemik olarak yetişen. E, onları da göreceğiz. Onların da bir e, görüntüsünü alacağım. E, orada çok güzel. Bahaneyle size orayı da göstereyim. Arkadaşlarla buluşma saati olarak saat sekiz buçuğu e, seçtik. Onları bekletmeyeyim. Hemen yola çıkacağım. E, vaktinden bir iki dakika önce varmayı planlıyorum. Hadi bize kolay gelsin. Bize iyi yürüyüşler. Size de iyi seyirler diliyorum. Birazdan görüşürüz. Dostlar, araçları park ettiğimiz yere geldik. Buradan aşağıya doğru yürüyeceğiz. Grup yavaş yavaş hazırlanıyor. İstikamet karşısı.
Evet gençler on numara.
Dayısı geçidi.
Koş koş koş. <laughs>
Gideceğimiz yerde dönerken bu geliyor. Abi bekleyin beraber gidelim. Oğlum gele...
Ama tamamlıyorum. Hiç yan, yarım bırakmıyorum.
Evet, <laughs> eşini bulmuşken şikayetlerimizi yapalım.
Biz geldik yarım saat.
<laughs>
Şikayetleri alayım ben. <laughs> Ona göre daha izin vermeyelim dükkana gitmeye. Engel olmasın insanlara.
Yok yok sıkıntı yok da işte illa böyle geriden geliyor.
O kesin fotoğraf çekiyordur, bir şey buluyordur.
E tabii hiç fotoğrafını fotoğrafını çek.
Hiç. Evet. Deniz gören masum köylü.
beş kilometre falan var mı?
Nasıl hesapladın abi, göster bakayım.
Bak, bak bu parmak, bunun adına parmak atlatma usulü diyorsun. Bak sol gözünü kapatıyorsun.
Tamam.
Parmağının sol tarafına getiriyorsun, sonra sağ gözünü açıyorsun. Aradaki mesafeyi ölçüyorsun. Kaç santim geldi? Tamam mı? Santim çarpı mesafenin e, tahmini uzaklığına göre işte yüzle çarpıyorsun, binle çarpıyorsun.
Bravo.
Vay arkadaş.
Diyorsun.
Şimdi ben eski topçuyum birader.
Topçu.
Hadi yürüyün.
<laughs> Hadi devam.
Ah.
Devam et.
İşte Hakan şeyin düşmanı bu işte.
Ne abi?
Bu tırtırı görüyor musun? Gel.
Ha, tırtıllar, evet.
İşte ağacı mahveden bu işte.
Dur.
Heh.
Toz atmayalım üzerine.
Çok çapraz. Ağacı kurutuyor işte. Öz suyunu emiyor.
Hain.
Aslında imkan olacak bunu yok edeceksin işte.
<laughs> Sağ taraftaki mavilik Akdeniz. Akdeniz'in kenar yamacından Dastaratacağı'na doğru yürüyoruz. Grup Şen Şakrak. Muhabbet Gırla. Dağın diğer yamacından başka bir yürüyüş grubu daha var. Onlar da geliyorlar. Ama muhtemelen biz onlardan önce varacağız.
Hadi. Çek beni, çekeyim seni.
Pişti olduk. <laughs> Sarı papatya.
O papatya. Çandır mı?
Aşağısı His, Hisarçandır köyü.
Şu köy, görünen köy Hisar Çandır değil mi? Yarbaş Çandırı karşısı.
Karşı taraftaki yolda Yarbaş Çandır'a çıkan yol.
Evet.
Yarbaş Çandır biraz daha ileride. Şurası Çitdibi olması lazım.
Çit dibi. He. Tamam.
Çitdibi, Yarbaş Çandır biraz daha ileride. Toprak bizim geldiğimiz yolda aşağıda görünüyor zaten. Sol tarafta da yangın söndürme kuyusu, su deposu var.
He. Havuz, havuz.
Evet, havuz. Evet, karşı arada görülüyor.
Evet.
Hakan yol ağaç devrilmiş ya.
Hemen çektiriyoruz abi.
E şimdi bak YouTube'a güzel bir örnek.
<laughs>
Bak kocam destek oldu hemen, görüyor musun?
Evet, evet. Bir e, <laughs> eşlerin birbirine olan yardımını gördük.
Atanmış. Evet, gördük.
<laughs> Sanki itiyormuş gibi bir izlenim geldi bana ama.
<laughs>
<laughs>
Şu taraf, şu taraf olsa yuvarlayacaktı beni.
Vallahi gidiyordu.
Armut olur mu? Armut, armut.
<laughs> Hadi bakalım. Geçin abi. Bu bölgede kış sert geçmiş. Ağaçların çoğu kırılmış. Diğer turdan giren arkadaşlarla karşılaştık. Onlar da dinleniyorlar. Evet, günün ilk şakayı.
Harika ya. Şunun güzelliğine ya.
Bunlar ne ağacı ya?
elli bin lira. <laughs> Kopart bak. <laughs>
Çok güzel kokuyor.
Gene pişti olduk. <laughs>
Şakayı gördük.
Gruptaki en güzel yeri bulan ablamız. <laughs> Sağ olun.
Evet arkadaşlar. Zirveye çıkmak mesele değil. Mesele zirveye nasıl çıkmaktır. Ben gelerek çıktım, yürüyerek.
Tuncer, Tuncer Kurtiz gibi
Nasıl çıktın değil, kimlerle çıktığın önemlidir.
He?
konuştu. Mes
Zirvede nasıl kalmak?
Hayır canım, kalamaz.
tam bir
Kimlerle çıktığın önemlidir.
tam bir Tuncer Kurtiz.
Başka, başka kapak e,
Evet.
Bence kalmak.
kelimeler alalım.
<laughs> Evet. T R T iki'de felsefe programı var abi, ona döndü.
Abi. Yo yo Tuncel Kurtiz gibi mesele
<laughs> He, <laughs> yalnız
Ha.
yiyen.
kalmak değil yani. <laughs>
Mesele yok.
Tırmanma zamanı geldi.
Dostlar, gruplar. Ne bulduk?
Ağaç.
Ağaç bulduk.
Bu Nilay'ın ilgi alanına giriyor abi.
Oo, dördüncü element.
Dördüncü element.
Hava, su, ateş, tahta.
Tahta.
Biraz yorulduk. Ama çok güzel manzara var.
Ha ha, doğru söylüyor.
Son düzlük sert oldu ya.
Aynen. Manzarası güzel bir yer.
Manzara şahane.
Abi yaz, yazmanı getirdin mi?
Yazmanı getirdin mi?
Aa, yazma mı getirecektik?
E tabi buradan hizayı.
Tabii yazma atacağım buradan.
<laughs> Evet. Abi taşlar emanet gibi duruyor sanki.
Kayayı aşağıdan gidiyor.
Rakım bin beş yüz altmış metre.
Herkesin burnu akıyor. Sakın dokunmayın.
Sol tarafta Antalya.
Oradan gidersen temiz.
Temiz değil mi?
Saniye.
Ay.
Aşağısı
Ay bismillah dur kız.
Göynük.
Arkadaşlar kızlar buradan atlayıp şey, orası özel yapılmış.
Dostlar, Mustafa arkadaşımla beraber bir çılgınlık yapalım dedik. En üstteki zirveye çıkacağız. Hadi Mustafa. Hadi. Zirveye son bir metre. Evet. Evet dostum, en yukarıdayız. Çok kenara yanaşmayalım. Oh. Oh. İşte bu. Abi süper ya. Antalya. Antalya Körfezi gemi gidiyor.
Çok güzel. Biraz da sol tarafı gösterelim. Karşı tarafta yeşil bir otlak var. Çok güzel. Evet. Karşı tarafta Hisarçandır köyü. Karşı tarafta Yarbaşçandır köyü. Arka taraf Festikan Yaylası, Karçukuru. Burası da geldiğimiz taraf.
Bu da Hakan'la ben.
Bizim zirveye çıktığımızı gören Murat
Tırmanmaya başladı.
<laughs> haşin haşin arkadan geliyor. <laughs> Ben de çekeceğim diye. <laughs>
Ben siz gelirsiniz ha, öyle olsun.
Grup. Oo.
Evet.
Rotayı bilenler hemen bulmuşlar.
Oturduğun zaman Çay hazır.
Hazır mı? Oo canımsın.
Yarım yarım katıyorum bile bile.
Dönüşe başladık. Birazdan farklı bir rotadan devam edeceğim. Oh.
Evet. Aşağı.
Mustafa, orada kavşak var. Kavşağa bak.
Evet, buradayız.
Kavşakta sağdan mı?
Evet evet.
Burada burada.
Aynen sağ.
Bu odunlar Boğazkent'te olacak.
<laughs> Kocaman kocaman ağaçlar. Ömürlerini tamamlamış. Gençlere yol açmış. Evet, bir manzara daha.
İlk yürüyüşümdü Murat'la.
Orası evet.
T R T gibi bir yerdi.
Bu su sesi geliyor.
Dere var şurada.
Dere. Aa.
Küçük dere.
Derecik. Ha, pardon.
Çiğdem onlar, çiğdem.
Ben sana fotoğraflarını atayım.
Dağ lalesini görmeden geçmeyin.
Ben bunun fotoğrafını istiyorum Halil abi.
<laughs> Bakın ne buldum.
Kapananına yakalandık. Anam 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 anam.
Harika.
Bu ne ya? Sübhanallah.
Ne kadar güzel.
Lale lale, yaban lalesi bu da.
Ay, güzelliğine bak.
Yabani lale. Evet.
Harika ya.
Çok güzel bir yayla. Aşağıda çeşme var.
El sallayın. Dur bekle. Çok güzel ya. Şuraya bak ya.
Cennet, cennet. Ay cennette de bunları görecek miyiz ki?
Çiçeğimi de mi çekersin? Çantamı
Abi ne yaptın ya? dokuz iki yılı. Hadi abi.
Güzelmiş burası ama.
Evet, burası çok güzelmiş.
Tam şey. Neydi buranın adı? Şemuz neydi buranın adı?
Çocuklar tamam. Şimdi ısıtacağız.
Bir şey olmaz. Ne diyor? Ne var diyor?
Evet. Murat su kaynadı. Yandım anam. Yandım anam. <laughs>
Sana kapağı açtan oldu mu?
Yandı. Şimdi ne yapacağız?
Acayip yılan.
Engerek yılanı var orada.
Gerçi ay öldü mü o zaman?
Beni az kalsın bisikletten düşürüyordu. O yola çıkıyorlar, sıcak oluyor ya asfalt.
Orada asfalta çıkanlar siyah.
<laughs> Boğazköy'de kavga var.
Çocukları da alacağım.
Yok artık diyoruz. Dağ başında klozet. <laughs> Süper. Toparlanmaya başladık. Dönüş yolu bizi bekler.
O zamana kadar yan tarafta da
Deri suyun var mı?
on iki Eylül öncesi.
Ama yemekleri derken yemekleri güzel yapıyorlar yani.
Ya şimdi yemek derken insanların aklına kebap geliyor.
Yok yok öyle değil. Aynen.
Resmen barbekü yapmışlar.
Aa şu manzara Geldi mi?
Geldi tamam. Çok güzel.
Ee, dağın başında levhalar. Elmayanı dört, Gederler on. Arka tarafta ne yazıyormuş? Oo, Hisar Çandır on iki kilometre. Biz araç deneyeceğiz.
Oo, yukarı doğru gidiyor hala.
Çok güzel, çok. Her taraf şakayık dolu.
Buraya takılın, şakayık avını durmayız.
Burası da şakayık. Aha, ceset. Olay yeri inceleme.
Ceset var yerde yatan.
Kız çekimden mi alıştın ya?
Hiç böyle kayalardan geldiğimizi hatırlamıyorum ben. Biz
Sanki bizi kandırdılar gibime geliyor.
Dağ değil de bilmem başka dağdan çıkacağız ya. Dur bakalım.
Ne güzel. Herkes söyleniyor herhalde. <laughs> Sanki yorulmuşlar ya.
Yorulduk. Yorulduk. Aslında onun kafasının içeride kalması diye böyle özel şeyini çekiyorlar.
Allah, en dinç Özay abi.
Teşekkür ederim.
O gençler utansın, o gençler.
Geçtim birinciyim.
<laughs> O emekliler.
Çanta iyi. İnsan diyor.
Hiç yorulmamış gibi yapın.
Kankasının eşine bunu yap.
Ya sanki daha şimdi evden çıkmışım.
Abi. Bir turun daha sonuna geldik. Elma yanına geldik. Bayağı yorulduk. Bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar bir el sallayın şöyle komple. Hepiniz teşekkür ediyoruz. Tricycle Taksi'de buradasınız. <laughs>
Allah.
Abone olana Özay abi bir kilo fıstık veriyor. Ona göre.
Öyle bir şey yok.
beş kilo.
Abi fıstığın kilosu.